Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz PS Plus yakında 22 Haziran'da geliyordu galiba, çok az kaldı. Onunla ilgili bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Böyle küçük bir tartışalım istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Şöyle kapatayım ben. Şimdi bizim daha çok PS Plus'la işimiz yok da bizim PS Now'la işimiz var. Kanal çünkü bulut oyunculuk üzerine olduğu için aynen şurada 22 Haziran'da üye hesaplarının geçişine başlayacağız ve sürecin tüm üyeler için 23 Haziran gününün sonuna kadar tamamlanmasını planlıyoruz. PS Plus Türkiye'de arkadaşlar 3 tane şey var. Seçenek var. Biri Essential, biri Extra, biri Deluxe. 40'tan, 60'tan, 70'ten başlıyor. Ama bizim ülkemizde hala PS Now dahil değil bunda. Bak, şurada böyle bir yorum mu görmüştüm? Bir şey gördüm arkadaşlar. Mesela şurada PS Now'la ilgili bir şey görmüştüm. Onu da göstereceğim size. Evet. Şurada mesela bakın. Hem PlayStation Plus'a hem de PS Now'a abone olursam aboneliklerime ne olur ve ödeme tarihim değişir mi? Şöyle bir cevap hazırlamışlar. Yeni PlayStation Plus kullanıma sunulduğunda, yani 22-23 civarında Haziran'da, her iki hizmette de abone olduysanız PlayStation Plus Deluxe, şurayı unutmayalım, Deluxe üyelik planına taşırsınız ve hangi aboneliğin en son biteceğine göre yeni bir ödeme tarihi oluşturulur. Yani aslında yasal olarak açılmadı PS Now Türkiye'de. Ama şey diyor işte, gördüğünüz gibi Deluxe sürümünden yararlanırsa, Deluxe sürümünü satın alırsanız PS Now'la PS Plus'ı kullanabilirsiniz. PlayStation Plus Deluxe nasılmış fiyatı arkadaşlar? Bir aylık 70 TL, 3 aylık 190. İşte bu çıktığı dönemlerde ben bunu deneyeceğim. Şöyle biliyorsunuz PlayStation Plus'ımız da burada, PlayStation Now burada. Uygulamamız zaten hazır. Bunu deneyeceğim arkadaşlar. Olursa tabii direkt videosunu çekeceğim. Umarım olur, inşallah olur. Çünkü 70 TL çok iyi bence. Hemen hemen GeForce'dan muadili oluyor mu ya? GeForce'dan 170 falan mı olmuştu? Şu an hatırlamıyorum. Fiyatı bana göre iyi. İşte eğer olursa. Onun dışında Amerika'da da şöyle paketler yapmışlar. Essential, Extra, Premium. 3 paket de burada var arkadaşlar. Bu paketlerden sadece Premium içinde olan da Cloud Streaming var. Bulut oyunculuk yani. Onun fiyatını da şöyle. Bir dakika, nereden görüyorduk? Heh. Bu muydu acaba ya?
Planlarını göster diyeceğim. Tamam, evet. Bütün planları göster. Hop lan bir dur yerinde. İşte PlayStation Plus Premium bunda olacağını düşünüyorum zaten. Diğer şekilde de öyle yapıyorduk. Bir aylığı 18 dolar. Hemen bakalım. Ne ediyor 18 dolar? 311 TL ediyor. İşte bu çok çok fazla bence. Çok çok fazla hem de. Ve zaten Amerika'da bize uzak. Bunu alırsak da buradan almayacağız. İngiltere'den alacağız. Şeyin daha iyi verim vermesi için. Ben genelde İngiltere'den alıyordum. Ondaki fiyatı da hemen hemen aynıdır. 13.50 pound sterlin mi oluyordu? Şöyle. İngiliz sterlini olarak mı geçiyor acaba? İngiliz sterlini 13.50. O da 282. Bu bir tık daha iyi. Ama yine bizim 70 TL'nin yerini tutmuyor. İşte bunlara göre arkadaşlar bakacağız hangisi oluyor. Tabii ilk önce Türkiye'dekini deneyeceğiz. Umarım olur. Olmazsa işte bu sistemi istiyorsanız, PS Now oyunlarını oynamak istiyorsanız şimdiden minimum bence 282 liranızı tabii kur değişir, onu bilmiyorum. Ayarlayın bence. Burada da update gelmiş. Hatta gelmişken şöyle bir bakalım. PlayStation Now'un içinde kütüphaneye yeni oyunlar eklenmiş mi? Şunu düşünüyorum ben acaba. Hani bu PlayStation Plus'ta bütün neredeyse eski kütüphanedeki oyunları veriyor ya, acaba şeye de PS Plus'a veriyor da PS Now'a da ekleyecekler mi, bunu entegre edecekler mi? O kadarını bilmiyorum. Dediğim gibi şöyle bir bakalım. Kontrollerim 22-23'ünde zaten çıktığı zaman ben videosunu çekerim. O yüzden takipte kalın arkadaşlar. Şöyle update. Hemen update'ini bir bitirsin bakalım. Yani dediğim gibi umarım 70 TL'lik olur. Ki biz de biraz rahat edebilelim. Ve PS Now'da şurada gördüğünüz gibi minimum en az 5 MB download hızı istiyor. Onu da belirtelim.
Evet. Bu arada PS Now'un görüntü kalitesi diğerlerine göre çok çok iyi arkadaşlar. Onu da belirteyim. Adamlar bunu çok uzun süredir zaten yapıyorlar. Aa, değişmiş. PlayStation Plus olarak değişmiş. Ben de yine bunu, evet, bunu sizle beraber ilk defa görüyorum. PS Now olarak değil de PlayStation Plus uygulamayı da ona getirmişler. Şimdi bir bakalım. Kurulumdan sonra bizi nasıl bir kütüphane bekliyor? Umarım ya bütün oyunlar umarım vardır ya. Onlar varsa fiyatını çok çok hak ediyor. Bakalım Marvel Spider-Man içinde var mı? Diğer oyunlar var mı diye, diğer büyük oyunlar. God of War vardı en son hatırladığım kadarıyla. Uncharted serisi var mı? Bir bakacağız, göreceğiz. Önceki PS Now'u kaldırıyor. Üzerine PlayStation Plus yeni uygulamasını kuracak. Evet, seni bekliyoruz PlayStation Plus. Umarım 70 TL olur ya. Çok iyi olur bence. Ama düşünüyorum da olsa. Şimdi burada Deluxe demiş. Bunlar da Premium pakette. Acaba olur mu? Neyse, artık 22'de 23'ünde göreceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, takipte kalın. Videoları lütfen beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde algoritmaya da giriyoruz. Şöyle next diyorum. Evet. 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 Hadi. Meraklandırdı beni ya. <laughs> Sizinle beraber ilk defa görüyorum. Umarım dediğim şekilde içindeki bütün oyunlar vardır. Hatta şurada ne diyordu ya? Premium'un avantajı işte cloud streaming olması ve klasik kataloğun eski oyunlarının da olması. PlayStation klasik oyunlarının içinde olması. Bakalım bizi neler neler bekliyor ya. Ama bu ya çok iyi ettiler buna geçerek. Çünkü Game Pass çok öndeydi. Çünkü fiyatların bu kadar yüksek olduğu bir dönem daha önce olmamıştı galiba. Abonelik sistemi çok iyi ya. Bu abonelik sistemi ve dediğim gibi bulut oyunculuk sistemi oyunculuk sektörünün geleceği gibi bakıyorum ben ya. Çünkü sektör oraya doğru evriliyor zaten. Evet, PlayStation Plus seni bekliyoruz. Neymiş burada başka? Ha, bir de acaba PS5 oyunlarını oynatır mı? Bulut sistemi üzerinden, onu da bilmiyoruz. Ama sanmıyorum ya. PlayStation Plus Collection. İşte bakalım bunların hepsini verecek mi mesela? Last of Us Remastered vardı zaten. Var mıydı ya? Vardı galiba. Uncharted. Evet, kuruluyor PlayStation Plus'ımız.
Onun dışında neler göstermiş acaba ya? Servislerden PS Now diyelim. Not available for purchase. Tabi yeni sisteme geçtiniz siz de. Bakalım yeni neler gelmiş. Umarım yeni güzel şeyler gelmiştir ya. Alacaksak da alacağımıza değsin. Ama tabi arkadaşlar çok iyi oyunlar var içinde PlayStation'ın ya. Bu arada God of War GeForce Now'dan çıkıyormuş diye biliyorum. Onu da bir hatırlatayım. Bir kere alıp oynadıysanız kütüphanenizde kalıyor ama Steam'den çekiyor galiba. Onu da şeyden dolayı tahmin ediyorum. İşte bu PlayStation Now'dan dolayı. Kendi sistemine entegre etmek isteyecek. Buradan abone kasmayı hedefleyecek. Evet bakalım. PS Plus seni bekliyoruz. Ben de sizinle beraber ilk defa görüyorum. Hiç planda yoktu bu ya. Dedim PS Now'a girip bir bakarız. Ama onu da güncellemişler. Evet. İçerik aynı mı acaba ya? PlayStation Plus üzerinden yapmış. Şunu hemen böyle şöyle bir şey yapacağım. United Kingdom. Sallıyorum bunu. 18 yaştan büyük bir şey yapıyorum. Evet, PlayStation Plus açılmasını bekliyoruz. 11 dakika oldu. Hadi abi. Evet, şimdi arkadaşlar hazırsanız oyunlarına bir göz atacağız. Trenlerde ne varmış? Naruto'nun oyunu varmış. Naruto Ultimate Ninja Storm 4, Soul Calibur 6, God of War dediğim gibi, Forza Horizon Complete Edition, Mortal Kombat 11, Outer Wilds, Crysis Remastered'e gelmiş. Güzel. Başka ne varmış? Böyle büyük diyebileceğimiz. Kurt Adam oyunu gelmiş. Onun dışında. En son eklenen işte şunlar galiba. Aynen.
Acaba Marvel Spider-Man'i geri getirirler mi ya? Çok iyiydi çünkü. Action Adventure kısmında PlayStation Hit'lerine girmiş. Tamam, başka. Nioh var mesela. Onu da oynayabiliriz. Şey de Infamous Second Son da gelmiş. Onu da oynayabilirsiniz. God of War serisi zaten burada var diye biliyorum. Ve Bloodborne arkadaşlar. Bunu kesin başlayacağım bu arada ben. Satın alırsam. Başka neyimiz varmış burada? Şu an başka bakalım. Phantom Pain, Metal Gear Solid, PlayStation Exclusive oyunları, God of War Remastered biliyoruz. Shadow of Colossus, Infamous, Last of Us, Uncharted, Uncharted 3, ha, Uncharted şey koymamışlar. God of War 2, God of War 1, Beyond Two Souls, God of War Ascension, Until Dawn, Last of Us hangisinde görünüyor? Bu PS3 sürümü üzerinden gösteriyor galiba. Ya tam geri çıkacaktım ya. Detroit Become Human, Ratchet Clank, Lego oyunları, Shooters oyunları, Beat 'em Up, dövüş oyunları, Mortal Kombat 11 var, Darksiders serisi, Street Fighter, Injustice, PlayStation 2 klasik oyunları var. Bunlar daha önce vardı diye hatırlıyorum ya. Yarış oyunları pek aramız yok. RPG oyunları var. Gerçi RPG istiyorsanız Fallout burada varmış gerçi. Oblivion falan zaten Game Pass'te var, xCloud'da. God of War'un bütün serisi var galiba. Chains Olympus, Ghost of Sparta, God of War 1, 2, 3. Bu seri bence hepsini oynayın arkadaşlar. Çok güzel bir seri. Spiderman olsaydı koyarlardı ya. Mafia serisi de varmış. Mafia 2, 3. Çok fazla uzasın istemiyorum. Metro serisi de varmış. Size ufaktan böyle oyunlarını gösteriyorum. Satın alırsanız işte sizi ne bekliyor onu bilmeniz açısından. Soma, Syberia, Uncharted serisi var. Uncharted 1, 2, Until Dawn. Ya hiç oynamadıysanız bir aylık alıp oynayacağınız birçok oyun var yani. Daha önce PlayStation oyunları oynamadıysanız. Bu neymiş? Linki basınca ne oluyor?
Ha, buradan hesaba giriş yapmak için galiba. Aynen. Aynen öyle. PlayStation Plus olarak gelişmiş. Last of Us Part 1. Ya keşke çıktığı zaman da bunları direkt getirseniz ama zannetmiyorum. Callisto Protocol yeni tanıtım. Burada da grafik settings'i varmış. Optimize App Performance, uygulama performansı ve oyun streaming. Yazılım donanım hızlandırıcı şeyleri, renderları daha hızlı okuyup daha yüksek kalite için bunları açıyoruz. Evet, bu kadar arkadaşlar. Bir ufak bir bilgilendirme yapmış olduk. PS Plus, PS Now işte paketi gelmeden. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. 22-23 Haziran'da tekrar buna dair içerik çıkacak. Bu yüzden beklemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.